Selamünaleyküm arkadaşlar. Evet, bu da ikinci bozumuz arkadaşlar. Bıyıklı tekteki bozumuz. Hedeften kaldıracak normalde ama ürktü kalktı. Yapacak bir şey yok. Evet. Tekte uçurduğum diğer bozun abisi bu arkadaşlar. Bu da yeni başladı ama bu biraz daha tabi hedefe geliyor. Sefer yapıyor. bir iki bir iki bir şeyler yapıyor. Kızgın eş de aldı. Bayağı bir kızgın. O yüzden taklayı maklayı da bıraktı. Yani çok fazla taklaya gelmiyor. Normalde yükselip gezen bir kuş. Biraz uçuralım arkadaşlar. Sonra devam edelim videoya. Evet arkadaşlar, kırk dakikayı devirdi. dört sefer yaptı kırk dakikada. Artık alacağız. Yoruldu da. Çünkü daha sırada bekleyenler de var. Evet. İyice alçaldı, düştü. Çok kızmış, çok. Evet, al beni diyor aşağı. Bir tane kuş gösterelim. Ama biraz daha uçsun diyorum. Bir beş dakikada uçuralım veya on dakikada uçuralım. Sonra devam edelim. Evet arkadaşlar, artık indirelim. Gel. Gel. Gel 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 gel. Şöyle bir tane alayım. Gel. Vicdansız çok kızmış. Hiç uçmak da istemiyor. Şöyle üç dört gün uçurmayacağız mecbur. Gel bir tane daha gel. Gel gel. Gel Konyalım, sen de gel. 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 Tamam. Tamam. Evet. Bakın eşi çıktı. Şu boz eşi arkadaşlar. Aferin. Dalışı falan çok güzel. Evet. Dalışı falan güzel. Böyle ufak ufak seferlere başladı. üç dört geliyor. Aferin. Tabii dediğim gibi daha zamanı var. Eşini de görünce evet. Baksanıza fena kızmış. Şöyle üç dört gün uçurmayacağız artık bunu. Eşiyle baş başa bırakacağız. Yarım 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 bir şeyler yapıyor işte.
Hadi oğlum at. At, diğerlerine sıra gelsin. Bundan sonra bir tane daha bozumuz var arkadaşlar tekte. Evet. Şimdi içeri alacağız. Diğer bozumuzu da <clears throat> atacağız. Çıkma. Ulan sen var ya. İçeri alacağız. Diğerleri de çıkacak bu sefer. Geç. Geç sen de geç. Geç. Evet. Tekteki boz yine kalktı. Bir daha inene kadar bekleyelim bari. Şöyle hedefe süreyim de bu kendini alıştırmasın oraya. Çünkü yeni başlayan bir kuşumuz, bu tekimiz. Hedefe doğru. Geç. Aferin. Hadi oğlum. Sabah sekizde işten geldim. Halen ayaktayım arkadaşlar. Gram uyku uyumadım. Kuşları uçuracağım diye. Evet. Gel buradan gir gel. Gel gel gel. Geç. Geç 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 geç. İçeri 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 içeri. Diğer bozumuzu çıkartalım. Geç oğlum. Evet, diğerini alayım. Evet arkadaşlar. Bu da onun kuzeni. Bu da tekte. Bunu da teke aldım. Hadi bakalım bir kaldıralım.
Bunların hepsi aynı zamanda uçtu arkadaşlar. Ortalama yirmi beş gün, bir ay oluyor. Bu da yine kırk dakikayı deviriyor. Bir kırk dakika uçsun. Evet, bu da çat çatlıyor. Hepsi kızmış kuşların. Evet. Bu biraz daha açık uçuyor. Kayboluyor yani, gidiyor. Halen bel kırıyor. <clears throat> Bir yarım saat uçuralım. Ufuk abinin Arapları kalktı. Ufuk abi de kuş uçuruyor galiba. Tam da teke kuş kaldırmışken. Dediğim gibi bu daha açık uçuyor. Bir yarım saate devirsin, sonra devam edelim yine. Bozumuz uçarken yuvamıza bakalım arkadaşlar. Izgaraları kaldırdım. Temizlenecek. Bunlar da yavrularım. Biri ayna kuyruk. Yumurtada yatanlar var. Üstte yatanlar var. Yanda yatanlar var. Maşallah yuvamızda yavru bereketi var. Tabii çoğunu sahiplendirdik. Sahiplerini bekliyorlar. Çampiri koymamız lazım. Neyse, halledeceğiz hepsini. Kuşumuz devam ediyor uçmaya. Nerede? Evet. Çok açık uçuyor. Geniş uçuyor. Biraz izleyeyim. Devam edelim. Evet arkadaşlar, alalım kuşumuzu. kırk dakika yeter. otuz beş dakika. Zaten on dakikasını çekmişiz. Hadi gel. Gel. Ona da bir eş lazım. O da çok kızmış. Şöyle. Nerede bizim hakemimiz? Şuradan şöyle salmaya atalım. Geç. Geç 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 geç. Geç içeriye. Salmaya. Salmaya kızım. Salmadan dışarı çıkartıyoruz arkadaşlar.
Tamam. Bozumuz da geldi. Hiç benim kuşların dayanamadığı şey pırıltı. Bak. Evet. Bakalım inerken ne yapacak. Mehmet, kütük var ya. Kütüğün altında. Beyaz valla burada dolanıyor Mehmet ya. En son bizim çatıdaydı. En son bizim çatıdaydı. Köşede. Kalkmış. Evet. Evet arkadaşlar, kuşumuz indi.
Aldın mı öbürlerini içeri?
Kaç dakika oldu? on bir dakika.
Aldın mı öbürlerini içeri?
Ha, aldım aldım içeri, anahtarı da kütüğün altına koydum.
Ortadaki kütük.
Ha. Bunları çıkartayım da beyaz gelirse yıkılır herhalde. Bir çıkartayım. Evet arkadaşlar, herkes Allah'a emanet olsun. Tekrar görüşmek üzere inşallah.